Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gürkan. Bugün sizlerle docstring'leri göreceğiz. Şimdi fonksiyonları bitirmeden önce çok da gerekli olmasa da sonuçta bilgi bilgidir. Bunu da es geçmeyelim. Şimdi bu documentation string'den geliyor. Yani dokümantasyon ifadesi diyebiliriz bunun için. Mesela print yazdığımızda şurada yazılar çıkıyor ya, açıklıyor fonksiyonun ne yaptığını. Veya input yazıyorum. Açıklıyor hepsini. Hatta tıkladığımda şurada da işte daha uzun halini, detaylı halini görebiliyoruz. İşte bu documentation string oluyor arkadaşlar. Fonksiyonunuzda ne yaptığını vesaire açıklayabilirsiniz. Kullanımı da çok basit. Hemen göstereyim mesela. Mesela topla diye bir fonksiyon oluşturduk yine. Hep de aynısını oluşturduk zaten seri boyunca. Aa, ne yapıyordu bu? Return x artı y yapıyordu. Şimdi ben bunu çağırdığımda, topla çağırdığımda hiçbir şey yok. Yazmıyor yani, üzerine geldiğimde de bir şey yazmıyor. Neden? Documentation string tanımlamadık çünkü. Bunu tanımlamak için şöyle üç tırnak açıp kapatıyoruz. Ve bunun içerisine yazdığımız ifadeler documentation string oluyor. Mesela hemen şuraya yazalım bir şey. Bu fonksiyon x ve y'nin toplamını döndürür diyelim. Ardından mesela burada şey yapalım. Parametreler diyelim. Şöyle x var diyelim. Bunun tipinin integer olduğunu belirtelim. En azından float olarak da verebiliriz de illa bu tarz bir şey yapacaksak böyle açıklayabiliriz. First number diyelim buna. Y diyelim. Bunun da tipinin integer olduğunu söyleyelim. Second number. Daha sonra mesela ne return ediyor? Onu da burada açıklayabiliriz arkadaşlar. Burada da aynı şeyi yazalım. X ve y'nin toplamı diyelim. Mesela şimdi bunu tanımladık. Üzerine geldiğimde gördüğünüz gibi gösteriyor. Bu fonksiyon diyor işte x ile y'nin toplamını döndürür demiş. Daha sonra x ve y şudur budur vesaire tıkladığımızda da burada gözüküyor ne yaptığını. Şimdi mesela bu oldukça kolay, zaten anlamışsınızdır. Bu şekilde kendiniz açıklama yazıyorsunuz fonksiyonunuza. Başkaları da nasıl kullanacağını bilsin diye. Mesela bir fonksiyonun documentation string'i nasıl bastırılır? O da çok gerekli olmasa da onu da gösterelim. Topla nokta alt tire alt tire doc yazıyoruz. Documentation alt tire alt tire. Çalıştırdığımızda bu string ifadenin aynısı birebir gelir. Fonksiyon adını yazdığımızda dokümantasyonu göster diyoruz. Mesela bunu sallıyorum, print fonksiyonu için de yapabiliriz. Çalıştırıyorum. Getiriyor. Input fonksiyonu için de yapabiliriz.
Bu şekilde arkadaşlar her şey gel gelecektir. Burada gösterilen işte documentation stringler bu şekilde de alınabilir. Bunun çok bir zorluğu yok. Çok da gerekli bir bilgi değil fakat kendine sıfırdan bir kütüphane yapacaksanız tabii ki de gerekli olacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.